Merhaba, iyi günler. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi beş. Değerli Başkan, değerli Başkanım Serhun Alakuş, Ege Bölgesi İş İnsanları Federasyonu Başkanı bana değerli bir plaket ödül takdim etti. Kendisine takdim ve başarılar için teşekkür ediyorum. Şimdi bu kuruluş hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Ben daha önce bilgi sahibi değildim. altı yedi bin aşağı yukarı üyeli güzel. Ah ah geldin mi sen? Geldin mi sen? Geldin mi? Geldi bu da. Bu da geldi. Buna, buna da bir ödül vereceğim buna. Yavaş. Sen de mi geldin? Hepsi karıştırdı şimdi. Hepsi karıştırdı. Sen de mi geldin? Eh bu da geldi. Bu da görmek istiyor. Bu da görmek istiyor. Bu da görmek istiyor. Bu da görsün. Haydi bakalım. Aman aman. Hadi. Epeydir bunlar özledi. Çünkü benim bu hafta e, yoğun geçti. Yoğun geçince bunlardan tabii doğal olarak bir hasret, bir sevgi birikti. Şimdi onlar da aynı gezegenin canlıları olduğu için köpeklerimizin de kedilerimizin de kıymetini bileceğiz, hayvanlarımızın da. O bir tane daha geldi, iki tane daha geldi. Hepsi. Sakin olun bakalım. Sakin olun. Sakin olun bakalım. Karışın. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Bu da böyle, bu da böyle. Bu da böyle, bu da böyle. Hadi bak, hepsi görsünler. Hepsi görsünler. Tamam, tamam. Bir, biriktirdik sevgiyi. Biraz, biraz sevgiyi biriktirdik. Ondan heh, heh, o, o bu da burada. Oh, bu da burada. Bu da burada. Bu da burada. Bu da burada. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Siz siz e, oteller hak ettiniz. Heh, bak iş adamlarında aram çok iyi şimdi. Size birer tane otel yaptıracağım. Singapur'da, Peru'da yaptırayım. Bir de Brezilya'da yaptırayım. Brezilya'da çok hoşuma gidiyor. Hindistan'da da düşünüyorum yani. Hindistan'da da değerli takipçilerim var. Sen de mi geldin? Gel bakalım sen de. Oh, oh, oh. Sen de geldin. Bu da geldi. Bu da istiyor. Bu da istiyor. Bu da istiyor. Bu da. Bu da hepsi istiyor. Oh. Daha da tamam. Tamam. Nereden girdik, nereden çıktık yani. Tamam. Tamam. Oo, ben seni çok seviyorum. Aferin. Hadi sakinleşin bakalım. Oh, oh, oh. Sakinleş. Hadi bakalım. Sakinleş. Şimdi işimize başlayalım. Ege Bölgesi İş İnsanları Federasyonu E B İ İ F.
Ben de yeni bilgi sahibi olduğum için bu bilgiyi paylaşmak istedim. Başarılı iş adamları bir araya gelmişler. Önce tebrik ediyorum, kutluyorum, aferin diyorum. Vizyonumuz sosyal alanda paylaşma, ekonomik alanda işbirliği, siyasal alanda uzlaşma. Bak, siyasette kimseyi ötekileştirmiyor, kimseyi bir yere iktirmiyor. Uzlaşma. Misyonumuz yerel anlamda, sosyal alanda fayda üretmek, ulusal anlamda iş dünyasında etkin rol almak, küresel anlamda global bakış açısıyla yurt dışı bağlantıları sağlamak. İş adamları bunlar. Sosyal, yeniliklere açık olma. Çok değerli bir çalışma yapmışlar. Yeniliklere açık olma, bilgi ve fikir paylaşımına öncülük etme, ulusal ve uluslararası platformlarda güçlü ilişkileri ve etkin temsiliyete sahip olma, sosyal sorumluluklar bilincinde olma, paylaşıma açık olma, aile kavramı statüsü benimseme, bizliğe ulaşma, sorunlarını tespit ve giderilmesi yönünde çalışmalar yapma. Ekonomik, serbest piyasa ilkelerini benimseme, işbirliği bilincinde olma, projeleri ortak değerlendirebilme, yerel, bölgesel ve ulusal konularda projeler hazırlama, havuz sistemi oluşturma, işbirliği fırsatları oluşturma, üyelerinin daha ileriki iktisadi seviyelere ulaşmaları için gerekli çalışmalar yürütme. Yeniliklere açık olmak. Yeniliklere açık olmak, ilerleme ve gelişme için gereklidir. Kendini bir şeye karşı kapatma, kendi önünde engel olmak gibi özellikleri kabullenmek insanı ileriye götürmez, geri götürür. Olayları farklı farklı yorum, yorumlarla şekillendirilmeli, gerekirse neden sonuç ilişkilerini de irdeleyerek çözüme kavuşturmalıyız. Aferin. Yavaş, yavaş. Girişimci olmak, geride durmamak, içine atmamaktır. Düşüncesini özgür bir biçimde, özgüvenli bir şekilde dışarıya yansıtmaktır. Yeniliklere karşı uzak olsanız bile yenilikleri bir dönüm noktası olarak görmemiz gerekir. Bilgi ve fikir paylaşımına öncülük etmek. Bilgiyi paylaşmak ufku genişletir. Bilgi bebek gibidir. İçte oluşur, dışta gelişir ve siz onu büyütürken başarınız da sizi büyütür. Bilgi paylaşımı çalışanların ihtiyaç duydukları bilgiye en hızlı ve en kolay bir şekilde ulaşmalarını sağlamaya dönük süreçlerin tümü olarak tanımlanabilmektedir. Bilgi paylaşımı işletmelerin başarısı üzerinde büyük etkiye sahiptir. Bu nedenle işletmelerde bilgi paylaşımına büyük önem verilmektedir. Bilgi paylaşım kültürü yapısal ve beşeri kaynakların uyumunu ve sistemli bileşimini gerekli kılar. Kültürel değerlerin bilgi paylaşımına yatkınlığı ile devamlılık kazanır. Örgütsel kültürü şekillendiren değerler sisteminin yenilikçi düşünceyi besleyip geliştirici bir temele oturtulmasında önemli katkısı vardır.
Şimdi bu yazılarda bir hava, bir ortam sezdim. Yani bu yazılar hep İzmir'e ait yani. Öyle İstanbul, Ankara ve diğer yerdeki e, iş adamlarının havalarının üstünde uluslararası olgunlukta bir yazı bunlar. Yani sosyal sorumluluk bilincinde olmak. E, güzel bir noktaya ulaşmışlar, zirveye çıkmışlar. Tebrik ediyorum, kutluyorum. Sosyal sorumluluk bir bireyin veya kurumun kişisel çıkarları göz önünde bulundurmadan toplum için fayda sağlamayı düşünerek hareket etmesi demektir. Sosyal sorumluluk projelerinde bireyler çıkar amacı taşımazlar ve ortak bir hedef etrafında toplanırlar. Toplumdaki sosyal dengenin doğru biçimde sağlanabilmesi için bireyler bazı sorumlulukları yerine getirmek durumundadırlar. Bu sorumluluklar sosyal yani toplumsal sorumluluk olarak adlandırılır. Çevre, kadın hakları, eğitim, sağlık, çocuk hakları, ekonomik eşitsizlik, cinsiyet eşitsizliği ve hayvan hakları gibi toplumu ilgilendiren, ilgilendiren birçok konuda bu projeler yapılabilir. Kurumsal sosyal sorumluluk bir işletmenin toplumda ve çevredeki sosyal, çevresel ve ekonomik sorumluluklarını yerine getirmesi anlamına gelir. Kurumsal sosyal sorumluluk sadece işletmenin faaliyetleri sonucu ortaya çıkan olumsuz etkileri önlemeyi değil, aynı zamanda işletmenin sosyal faydalar sağlamasını da kapsar. Bilgi ve fikir paylaşımına öncülük etmek. Harika hazırlamışlar. Hepsini ayrı ayrı emeği geçenlerini tebrik ederim, kutlarım. Aferin. Paylaşma ve yardımlaşma insanın en kıymetli erdemlerindendir. Maddi ve manevi olarak paylaşma ve yardımlaşma toplumsal özgürlüğümüz için kıymetlidir. Paylaşma yalnızca maddi anlamda olmamakla birlikte derin bir hüzün, büyük bir sevinçle birlikte yaşanılmasıyla birlikte bir paylaşmadır. Yardımlaşmak birbirimizin yükünü hafifletmektir ki fe-, federasyonumuzun temel ilkelerinden biridir. Yardıma ihtiyacı olan insanlara ihtiyacı olan yardımı yapmak, maddi ve manevi olarak destek olmak, var olan imkanları paylaşmak ve ihtiyaç olması halinde birlikte çalışmaktır. İnsanların sahip oldukları imkanları ihtiyaç sahibi olan insanlara imkanlar ölçüsünde yardım etmesi gerektiğinde aralarında bölüşmesi, sevinçlerine ve üzüntülerine ortak olabilmesi paylaşmadır. İnsanlar deprem, savaş, sel, yangın, doğal afet, iflas, ölüm, hastalık, kaza... Şşt, hey, ya! Sakin, sakin. Karıştırdınız ortalığı.
İflas, ölüm, hastalık, kaza gibi beklenmedik felaketler karşısında yardıma ihtiyaç duyarlar. İnsan gün olur gücü yetmez, gün olur aciz düşer, gün olur felakete uğrar, gün olur sevinçli veya üzüntülü anları olur, gün olur yalnız kalır. İnsan darda kaldığında veya mutlu olduğunda sevdiklerini yanında görmek ister. İnsanların ihtiyaç duyduğu yardımlar bazen maddi olur, bazen manevi olur, bazen psikolojik olur. Bazen maddi yaralar kapanır. Kaybedilen paralar yeniden kazanılabilir. Ancak travmalar, manevi acılar zor unutulur. Unutulsa da iz kalır. Zor zamanlarda insanların teselliye ve psikolojik yardıma ihtiyacı olur. Yapacağımız bir yardım insanların kırık gönüllerinde sevgiye ve teselliye sebep olur. Sevgi insan davranışlarının karşıya yansımasıdır. Ne ekersek onu biçeriz. Aferin. Sakin, sakin, sakin. Biraz sevdik, şımardılar ya. Aile kavramı statüsünü benimseme ve bizliğe ulaşma. Aile veya ocak toplumun en küçük birimi olarak kabul edilen sosyal bir yapıdır. İş dünyasında tarafların birlikte yürütmüş oldukları birliktelikler de birer ailedir. Tıpkı kendi öz ailemiz gibi. Tamamen benlikten uzaklaşma ve bizliğe ulaşma yolunda ilerlenen birliktelikler aile kavramını ifade eder. Sevgiler, saygılar, iyi günler. Misafirlerim geliyor, devam edeceğiz sonra. Sağ olun, var olun.